Shutterstock Music. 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 Shutterstock Music.
Selamünaleyküm sevgili değerli arkadaşlar. Bir Ramazan'ın daha sonuna geliyoruz. Cümleten hayırlı Ramazanlar. Ee, olur da belki video çekip bayramda atamazsam herkesin bayramı mübarek olsun. Rabbim herkesin gönlüne göre versin. Ee, malumatınız bu Delik delme makinesini sizlerle daha önce paylaşmıştım ben. Yine alan taramayla yılan kamerayı aldık mı le? He? Yılan kamerayı aldık değil mi? Evet. Alan taramayla çizip deli, deleceğiz. elli metreye kadar delme kapasitesi var. Çap olarak yedi sekiz dokuz santime kadar. Hem beton hem toprak hem kil. Sonra yılan kamera. Görüntüyü sizlerle inşallah paylaşacağız. Arzu alem. Araziyi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Araziyi çok iyi tanımamız gerekiyor. Videoları e, en başından itibaren izlemeyi unutmayın. Yorum ve beğeni atmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Çok fazla bir konuşma yapmayacağım. Şimdi burada bir medeniyet barınmış, yine yaşamış. Hangi işarete göre, neye göre orada diyen çok kişi, çok insan. Hiçbir işarete göre, hiçbir taşa göre burada yer aranmaz, bakılmaz. Yapman gereken sadece araziye hakim olmak, alan taramayı kullanıp alan taramayla çizimler yapmak. Lion alan tarama, altın, bronz, gümüş, bakır, kurşun ve serbest frekans var. Beyin gücüyle çalışmaz. Buradan beyinsizlere sesleniyorum. Kullanmayı bilmeyen gerizekalılara sesleniyorum. Ee, malumatınız kanalımda müşteri videosu çok. Açılan yerler, çizilen yerler ve çıkartılan malzemeler. Şimdi burada yani aşağıdan örnek verecek olursak rahat bir e, otuz metre falan şu an yüksekteyiz dere seviyesinde. Burası komple yapı aşağısı. Daha aşağılarda oraları ben sizlerle ileriki günlerde paylaşacağım. Zaten gördüğümü, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi ilk etapta alan taramayı, tabi yeraltıyla bakacağız. Yeraltıyla da çekimler yapacağız. İlk önce alan taramayı kaldırıyoruz. Değerli maden aramıyoruz arkadaşlar. Yapı ve boşluk bakacağız burada. Varsa bir oda, varsa bir mezar, varsa bir giriş, girişi nerededir? Bunu tespit edeceğiz. Boşluk olarak boşluk modunda çizimleri yapıp şimdi alan taramayı kaldırdık. Sevgili arkadaşlar. Duvarın üzerinde bizi ekseni etrafında şöyle bir çevirme yaptı. Duvarı bulduktan sonra, yani yapıyı bulduktan sonra burada bir boşluk tespiti yapıp makineyi buna göre şu tarafları aldırma gitmesin, o taraflara.
Bir dakika.
Bu tarafları aldırma gitmesin.
Bir dakika bekle misin?
Elinden geldiği kadar yani bu taraftan çekmeye çalışıyorum.
Evi gösteriyor.
Göstermiyor. Sadece cihaz görünüyor.
Şimdi arkadaşlar çok ağır ve yavaş hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü bir odaya giriş veyahut da bir mezar veyahut da bir duvar mezar kalınlığı olursa, yapı kalınlığı olursa bunu anlık görür bırakır. O yüzden çok rahat hareket edin ve yavaş hareket edin ki burada gerçekten bir odaya denk geldiğinizi anlayabilin. Şimdi burası bir abiye ait. Rica minnet olarak gelip burada üstün körü bir işlem yapmayacağız. Ee, bizim yeni ekip arkadaşları ücretli bir şekilde gidip alan taramayla çizim yapıp yeraltıyla bakıp deliği delip yılan kamerası alınacak. Bu dört tanesinin yılan kamerada yirmi metre derinliğe iniyor. Ee, endoskop, onu da zaten göstereceğim ben. Şimdi bana yorumlardan şey olarak yazmayın ustam ne kadar fiyattır diye. Açıklama kısımlarının telefon numarasını bırakıyorum. Oradan arayın, irtibata geçin. Bu bir, yeraltı iki, delik üç, yılan dört. Net olarak var var yok yok. dört tane cihazın, dört tane bir e, işlev gören sistemin birleşimi. En önemlisi bu yeraltı ve sonuç olarak da yılan kameranın bize verdiği. İki tane telle adam on on beş bin lira, yirmi bin lira yer bakmaya gidiyor. Yani ona göre e, ki beni tanıyıp bilenler için ben konuşuyorum. Hiç kimseyi kandırmak için boş beleş gidip arazi videoları çekip insanlara bir şeyleri sunmaya çalışmıyorum. İzleyen arkadaşlar, yani birilerini izlerken sadece mantık olarak düşünün. Yani izlemekle kalmayın. Yani desteklerinizi verin ki piyasadaki e, bu insanları kandıran, dolandıran arkadaşların önlerini kesebilelim. İnsanları kandırmadan bir şeyler anlatabilsinler. Şimdi burada yapı çizmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Cihazın kullanım sistemi, tutuş sistemi bu. Yine dediğim gibi yavaş hareket ediyoruz. Yavaş hareket etmemizin nedenini anlattım. Yani bir şeyi görüp kaçırmasın. Şimdi bak normalde beni buradan yine böyle bak çekiyor. Ee, büyük ihtimalle bir giriş var. Bak burada mesela veriyor bana. Bak burada çekiyor. Ben girmiyorum buraya. Her verdiği yere çekersen bak buradan da çekiyor. Büyük ihtimalle bir bağlantı. Yani başka odalara giden. Geldik güzel arkadaşlar. Geldik. Buradan tekrardan beni böyle attı. Yani odanın genişliği ortalama dörde dört olacak. Tabii bunun Kalınlığı mı atıyor buraya? Tabii. Burası güzel. Büyük oda. Tabii bunun girişini bulmamız için de tekrardan dediğim gibi çizdiğimiz yerleri üzerinden tekrardan çizerek hani sıfırdan gösterelim ki kalkıp bak buradan <clears throat> şurayı belirleyelim ve buradan içeriye giriş var diyor. Yine buraya geldik geldik geldik. Buradan bizi böyle attı. Yani o da buradan girecek. Buradan böyle. Bura bayağı büyük geniş bir oda. Şuraları aslında belirleseydik çok güzel olurdu. Ne yap biliyor musun? Ee, şimdi çekimde de şeyi yapacağın için tam kamerayı şuraya koy, demirini oraya kur. Tam orada bırak, in, ayağının birini de aç. Ee, alan yeraltıyla da çekim yapacağız ya. Zaten bunu da delerken görecek. Tam böyle alsın burayı. Şimdi onu deli delerken belli bir şeyde sonra kapatacağız artık. Yılan kamerayla e, yeraltıyla çekim yapalım ondan sonra. Önce bir şu konserveleri getir istersen. Konserveleri. Burada. Bir tane şuraya koyalım. Biz yaptım orada. Sonra buraya koyduk. Buraya koyduk. Burası bayağı bir geniş. Buradan.
Tamam.
Bu da bu kadar. Bayağı büyük bir şey. Evet. Maşallah. Öbürü neredeydi?
Orada patates soğanı.
Patatesini olduğu yerde.
Evet.
Tamam. Çok güzel. Şimdi burada giriş var dedik buna. Tam orada giriş var. Aynen dediği gibi. Katılıyorum. Bunu biraz daha ortalamamız lazım. Ortada ne var bir bakalım bakalım.
Yani şurada sedir mezar yok. Burada şey var. Burada ağ babası var. Ee, sedir olarak yok burada arkadaşlar. Şurada lahit algıladım ben. <clears throat> Tabi yine şu taraflarda yine vardır. Ben şimdi onunla odaya geniş kapsamlı çizelim. Sonra görüntüyü alalım oradan. <clears throat> Ben şimdi burada, sen çek onu normal. Bak beraber çekiyoruz burada arkadaşlar. Ee, ben şurada bir tane lahit yakaladım. on bir. Yine burada bir tane daha yakaladım. iki. Burada var mı? Yani burada yuvarlak çekip çeviriyor. Yani kazan, küp, havalandırma, her yuvarlak çeviren <clears throat> küp vesaire bir şey olmuyor. Ee, kazan olabilir. Ee, geniş böyle su ya da meyve sebze tahıl için kullandıkları büyük e, fıçı tarzı böyle küpler var, onlar olabilir. Tabii bir tane burada, bir tane burada yakaladık. Burada yine yuvarlak atıyor. Burada yine yuvarlak çeviriyor arkadaşlar. Şurada ne var? Burada yine yuvarlak çeviriyor. Yani enteresan ya, bir iki tane var. Gömme mezar var mı ki bunda acaba? Bakalım bakalım. Bak çek. Duvarda bir şey yok. Burada var mı? Burada yakaladım. Bir. Evet. Bakalım. Burada mezarlar var. Burada da mezar. Gömme mezar var orada. Burada üç tane var önde.
Peki burada ne var? O zaman onlardan bir tanesi şey, yalnız burada çok zengin. Tamam, iyi oldu. Şimdi arkadaşlar çekim yaparken ben şöyle kameraya bir bakayım bakayım. Neresini algılama yapıyor? Tamam, çok güzel. Çok iyi algılıyor. Hatta hatta şöyle yapabiliriz. Şöyle. Tamam. Çekimi çektikten sonra tabii ne olduğunu göstereceğiz. Ben şimdi altın olarak bakacağım bakalım. Gold altın. Şöyle biraz da şöyle açalım. Bir de <clears throat> şöyle cümle kullananlar oluyor bana. Ya diyor abi sende cihaz çok aşırı bir şekilde dönüyor, çalışıyor. İşte bende çalışmıyor, arkadaşta çalışıyor. Bunun enerjiyle bir alakası var mı diye böyle yazı yazanlar var bana. Ya diyorum ki kardeşim, elektrik üretmiyorsun ki. Artı cihaz Çubuk değil ki demir tutmuyorsun yani şu sap yerinden bahsediyorum. Demirle tutmuyorsun. Burası demir değil. Ki kalkıp da beyin gücüyle, elektrikle vesaireyle seninle çalışma yapsın. Ya cihazı kullanmayı bil arazilerde arkadaşlar tılsım olayları çok var. Bakın. Sahiplenme olayları var. Yani bunları göz ardı etmeyelim. Bunlar önemli konular, önemli detaylar. O yüzden her eline cihaz alıp, her eline makineyi alıp araziye çıkıp da altın bulacağım, e, hayaline, umutlarına kapılıp yanlış yanlış işler yapanlar çok var. Her şey nasipten ibaredir. Allah nasip edecek. Doğru cihazlarla doğru işlemler yapacaksın. E, ben özellikle e, deliği deldikten sonra inşallah boşluğa düşürürüz. Sonra yılan kamerayı salar, sizlere güzel bir şeyleri göstermeyi umut ediyorum. Ee, bir metreyi on dakikada deliyor gibi e, cümleler sarf edildi. Biz de tam bilmiyoruz. Gerçekten aslı astarı var mı? İlk defa sizlerle beraber deneme yapacağız. Onu biraz daha ortaya almamız lazım bizim. Son mu var mı daha? Bitti mi? Gel bakalım. Orada tut öyle. Yine orada tut bunu. Evet. Sigara tipinden çıkalım. Evet abi. Yani şu an bir, iki, üç, dört. Burada dört tane bizi bekleyen. Bak burası katlı bir sistem. Burası boşluk. Bak şu boşluk. Şurada boşluk. Burada da iki tane emare var diyor. Yani ben burada iki tane lahit çizdim. Ee, lahitin ekseni etrafında olan emareleri veriyor. İki tane lahit. Bir tane burada çizdim. Şöyle yapalım abi. Bir tane şurada çizdim lahiti. Yani şurada çizdim. Bir tane de burada çizdim lahiti. Bu aşağıya inen büyük ihtimalle bir giriş, bir kapak içeriden, yani içeriden geliyorsun. Allah. Verimiz güzel. Akil işler. Yine deleceğiz. Peki şeye bakalım. Ölçüye bakalım. Ölçü ne diyor ortalama? bir, iki, üç. üç buçuk, dört. Yani şuradan bahsediyorum. dört.
bir, iki, üç, dört, beş. Yani buranın e, derinliği e, beş, altı, yedi metre arası. Deliği deldiğimizde de e, boşluk düştüğünde bakacağız bakalım. yedi metrede mi? Daha mı fazla? Yoksa daha mı az? Veri bu. Çıktık. Tamam. Çıktık. Biz şimdi ne yapalım abi? O makineyi biraz daha bu tarafa alacağız. Ben yayını, yayını kapatayım. Tamam mı? Yayını kapatalım. Ondan sonra bismillah delmeye başlayalım. Hadi bakalım. Salıver. Yavaş yavaş. Hadi. Nazlanıyor musun? Bas hadi. Arkadan çekmiyor mu?
Ya iyi gözüküyor da.
Bu
Ama aslında biraz gidiyor, biraz gidiyor.
Evet.
Ha doğru.
Abi olmaz.
Olmaz olur, olmaz ya.
Sal. Kendi kendine salmıyor mu?
Kendi kendine gidiyor.
Video bitsin diyeceğim.
Arkadaşlar, yılan kameramız yirmi metre uzunluğunda. Şimdi ben sizlerle şeyi de paylaşacağım. Görüntüyü. Bak, bir, bir, iki, kamera çevir. Üçüncü kamera, dördüncü kamera da bu. Şimdi bakalım. Beni de gösterebilirsin dostum. yirmi metre uzunluğunda. Beni, beni. Beni göster, beni, beni. Şeye geç, tek tek. Değişimlere geç. Görüntü yirmi metre arkadaşlar kablonun uzunluğu. Kablo burada. Şu netliğe ben sadece sizlere netliği göstermek istedim. Çoğalt, yani dört kameraya birden hakim ol. Beni göster. Tek kamerayı alsana şunu. Tek tek.
Bir dakika, teker teker geçiyor, bir dakika.
Tamam, geç teker teker. Uçtakine geç ama uçtakine. Uçtakine geç. Hayır, uçtakine geç. En alttakine geç. Heh. He. Ne varsa içeride her şeyi gösteriyor arkadaşlar. Yok lan, olmaz lan. yirmi metre ee, yılan kameramız. Dedim ya ben şeylere, piyasadaki kırtolara az biraz bekleyin, fragmanlarla sizlerle beraberim diye. Evet arkadaşlar, bir de bakın cihazları alın. Yine unuttum videonun başında konuşmaya. Zam gelecek Ramazan'a kadar, bak alın. Sonra konuştuk ettik keşke alaydık demeyin. Alın, iki bin yirmi dörtte zamlı girmedim. Sırf sizler istediniz diye yani iki buçuk üç T L kazançla e, şu an cihaz satılıyor. Alın. Kharon otuz metre derinliğe üç D ultrason çekiyor. Görüntü veriyor. Çekim yapıyorsun. C S V bilgisayar atıyorsun. Voxler'de filtreleme yapıp aşağıda olan biten her şeyi görüyorsun. Ee, o tarafa nasıl geçeyim ben? Neyse, Kharon'u bir anlatayım ben. Ve e, sesli tarama yapabiliyorsun. Canlı tarama yapabiliyorsun. Dediğim gibi üç D ultrason çekimi var. üç boyutlu görebiliyorsun. otuz metre derinliğe iniyor. Ki Türkiye standartlarında böyle bir derinliğe inen yeraltı görüntüleme sistemi yok. Zaten alan taramayı anlatmama gerek yok. Yine yılan kamera.
Çekim bu. Net yirmi metrede net bir görüntü. Burayı da deliyoruz dediğim gibi. Ee, tamamen sizlerle paylaşabilmek için. Yani bakacağız bakalım. Düştükten sonra boşluğa şu an e, iki metreye yaklaştı. Ben altı yedi metre demiştim. Fazlası da çıkabilir. Eksik de olabilir. Şimdi videoları e, ilk sıfırdan itibaren delerken zaten gördünüz. Çizim yaparken de gördünüz. Yeraltıyla da çekim yaptık. E, çok uzun tutarak kabloyu şey yapma. Şşş. Heh. Çok uzun tutarak e, videoyu uzun tutmak istemiyorum. Olur da boşluğa düşerse zaten kamerayı tam boşluğa düşmeye yakın yine açacağım. Yine paylaşacağım maşallah. Kar yağıyor. Kar yağıyor arkadaşlar. Bir yılan kamerayla çekim yapalım.